Sen Türkiye Cumhuriyeti'nde kalkıp şeriatın mantıklı olduğunu savunuyorsan bu konuda kendini eğitmiş olman lazım.
Ya ya işte böyle. Böyle kapak yapıyor Diamond. E kardeşim sen diyorsun ki benimle konuşma. O zaman niye çıktın oraya? Madem yüzme bilmiyorsun ne işin var ağaçta? <laughs> Hani öyle bir laf var ya. Madem boş adamsın hangi cesaretle? Kim abi seni itti? Havuza yüzme bilmiyorsun, havuza itmişler seni. Boğuluyorsun. DiamnodTema kapak üstüne kapak yapıyor. Rezil oluyorsun.
Ben bu konuyu bilmiyorum. Hadisinde, fıkıhında, içtihadında çok araştırmadım. Araştırmadan nasıl savunuyorsun? Hiç Kapital okumadan solculuk yapanlardan bir farkın kalmaz bu durumda.
Burada solculara da geçiriyor. Tam kapak yapıyor. Kapitalizmi, kapitali yani nedir? Marx'ın Kapitalini okumamışlar ama kendilerine solcu diyorlar. İşte Nutuk'u okumamışlar, kendilerine Atatürkçü diyorlar. İşte var ya, ya hepsi aslında aynı. Hani diyorum ya, yok aslında birbirimizden farklı.